Varlığın yokluğum oldu bugünlerde. Yokluğun varlığın da olmuş olabilir. Arasında kalmak ne mühimdir. Koridorda kalmak da mühimdir. Asansöre kaldıralım mühimleri. Mühimler kasabı sokağımın cam mekanıdır bak. Bir ciğer koymuşlar ki uzanamadım. Afiyettedir yan yana kuru bacakların. Topukla yürüyen boyun, boyun bağlı kelebekler göç etmişler. Öyle bir göç etmişler ki zindanlarından. Topukların kanatlı konak olmuş o gündür. Boy aynası taşıdığın gün o gündür. İnsanlara bir şey göstermişsin kendilerini. Ayakların yere mühürlüdür, yüzünde ayna. Kendilerinde insanlar ki yüzünde ayna, günün en güzel vaktini çalmışlar. Hangi vaktini? Vakitlerim var, tek kişiyim. Bir göçtür senin gidişin. Hangi asırlara Avrupa kuruyorsundur? Ben ilkel bir hayranım. Günün en güzel vakti saatsiz geçirdiklerim.